Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, başlıkta gördüğünüz gibi kitapların değerini bilelim. Arkadaşlar, öncelikle videomuza geçmeden önce kanala abone olun, videoyu beğenin ve arkadaki sesler için kusura bakmayın arkadaşlar. Bir türlü yeğenimi susturamadım. Şimdi gelin geçelim videomuza arkadaşlar. Kitaplar ne kadar değerli arkadaşlar. Kitaplar o kadar değerli ki her kitabın değerini bilmek lazım. Başımızdan salmamamız lazım. Arkadaşlar, asla hiçbir kitabı yere atmamamız lazım. Ne olursa olsun arkadaşlar. Çünkü kitaplar önemli bilgiler taşıyan araçlardır. Sandıklar gibidir. Önemli, yani altınları taşıyan sandıklar gibi. Yani önemli bilgiler taşıyan kitaplar işte arkadaşlar. Öyle değerli hazineler daha doğrusu ifade edebilmişimdir umarım arkadaşlar. Arkadaşlar, şu an elimde 3 tane gören kitap var. Bu kitaplar ne işe yarıyor? Diyeceksiniz ki sen görme engellisin, sen nasıl okuyorsun? Arkadaşlar, ben okumuyorum, okutuyorum. Tabi zorla, kimse okumuyor. Daha doğrusu. Arkadaşlar, o yüzden bu kitapların, her bir kitabın bir anlamı var benim için arkadaşlar. Her kitap bir anlam ifade ediyor. Mesela bu kitap. Arkadaşlar, bunu koklayınca sayfalarını bana çok güzel günlerimi hatırlatıyor. Böyle arkadaşlar, kitaplar değerlidir arkadaşlar. Arkadaşlar, bu kitabın anlamı nedir peki? İkinci kitabın. 2017'yi hatırlatıyor bana. Daha okuma yazma bile bilmiyordum. Yani Braille alfabesini bile öğrenmemiştim arkadaşlar. Bu kitabı da hocamız bana vermişti. Arkadaşlar, bu kitap bana ne ifade ediyor? Okuldaki günlerimi hatırlatıyor bana. Bu hocanın bir hediyesidir. Buradan hocama selam gönderiyorum ve bu kitap hep yanımda kalacak. Uzun zamandır Braille alfabesiyle yani kitapları okuyamıyorum, kendi kitaplarımı. Elimde kitap yok çünkü ben de okumayı özlemişim ve o yüzden arkadaşlar kitapların değerini bilin arkadaşlar. Her zaman kitap elinizde bulunmaz. Hepinize söylüyorum, görenler görmeyenler, hep yanınızda bir kitap olsun. Okumuşsanız da binlerce kez okumuşsanız bile yıllar sonra, yani bir yıl sonra gene okuma ihtiyacını hissediyorsunuz. Okuma isteği geliyor içinize, bir okuma isteği doğuyor arkadaşlar. O yüzden ben bunu çok iyi anlıyorum. Şu an elimde bizim kitaplar yok. Ben de bu kitapları sayfalarını çeviriyorum, kokluyorum. Gerçekten bana geçmişi hatırlatan kitaplar arkadaşlar. Şöyle çevirelim.
Şöyle mikrofona da sesini dinletelim. Böyle. Başka böyle arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Bu sıralar gerçekten videoları beğenmek zor oluyor. Kimse beğenmiyor. Lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlarım.